Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil Aşkın'dan ve fotoğraflarımız geldi. Sıla ve Halil Aşkın'dan en özel görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler olur arkadaşlar? Sıla ve Halil'den yiyip yeni bizleri şaşırtan fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. İzlemi arkadaşlar. Herkesi şöyleden en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Yeni videolarımız geliyor. Halil ve Sıla Aşkın'ın en özel fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma teşhiyon en özel görüntüleri sizlere de görüşeceğim. Yeni yepyeni güzel görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Beni izlemeden arkadaşlar kanalıma edip abone olmayı unutmayın. Thank uh you. -huh.